Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağatay. Bugün sizlerle Minecraft Tlauncher'dan nasıl skin yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Her türlü skin var. Ama bu sadece Tlauncher oynayanlar için geçerlidir. Minecraft Launcher oynayanlar için değil. Sadece Tlauncher. Evet arkadaşlar, o zaman videoya geçelim. İlk önce Google'a giriyoruz arkadaşlar. Google'a buradan Tlauncher yazıp aratıyoruz. Ondan sonra böyle ilk çıkan şeye tıklıyoruz bakın. İlk çıkan şu. Buna tıkladıktan sonra şu kenarda şöyle e, bir hesap oluşturma şeyi çıkacaktır. Ben oluşturduğum için çıkmıyor. Siz oluşturduktan sonra çıkacaktır. Evet, sonra böyle giriyoruz. Oluşturduktan sonra böyle bir şey çıkıyor tabi. Ondan sonra şuradan hemen Nova Skin'e giriyoruz. Nova Skin. Evet, buna giriyoruz. İlk başta çıkana tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra biraz bekliyoruz. Bu geliyor zaten. Ben bunu yapmıştım arkadaşlar. Siz böyle yandan bunları seçin arkadaşlar. Mesela hangisini seçebiliriz? Ee, bakalım. Neyi seçelim? Güzel bir tane var. Onu seçeceğim arkadaşlar. Ee, Giant Alexman mesela. Ben bunu seçmek istiyorum. Tıkladım buna. Bakın. Giant Alex. Ee, buna şimdi şu buna böyle buradan boyalar falan da yapabilirsiniz. Onları yaptıktan sonra şu üst kısımda save butonu var. Save butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra buradan yeniden save tıklıyoruz. Ondan sonra şu üstte download tıklıyor. O download'a tıklıyoruz bir kere. Ondan sonra bu sol alt kısımda iniyor zaten. Ee, sonra bu indirdiğiniz şeyi masa üstüne atıyorsunuz. Ve ondan sonra bu Nova Skin'i kapatabilirsiniz artık. Evet, bu T-Launcher'a gelin. T-Launcher'dan aşağı indikten sonra böyle sizde bu Upload Skin diye bir şey çıkacaktır. Onu tıklayın. Evet, tıkladıktan sonra burada şeyler çıkıyor zaten. Buradan masa üstünü seçin. Evet, bizim indirdiğimiz şey buralarda olacaktır. Neredeymiş? Heh, burada. Bak şu. Bunu açıyoruz. Ondan sonra açtık. Bakın oldu. Gördünüz mü? Oldu şu anda. İsterseniz oyuna girip bir bakalım. Evet, şöyle. Girelim oyuna hemen.
Evet, oyuna giriyoruz. Bende bu arada Minecraft Launcher da var, Tlauncher da var. Ben genellikle T-Launcher'dan oynuyorum. Eskiden Minecraft Launcher'dı da şimdi T-Launcher'dan oynuyorum arkadaşlar. Şimdi bak açılıyor. Ee, buradan giriyoruz buraya, buradan ben bak arkadaşlar buradan e, şöyle başında T L işareti olmalıdır. Bu T L işareti yoksa e, sizin skininiz gözükmez. Bu T L işareti kesinlikle olmalıdır. Ben bir sekiz dokuzu seçtim. Giriyorum. Evet, giriyoruz. Açılıyor. Bu arada daha daha güzel böyle indirme videoları falan gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Devamını atacağım zaten. Tlauncher falan nasıl indirilir onları da atacağım arkadaşlar yakında. Evet, şimdi buradan teke girelim. Bakalım olmuş mu? Şöyle ismini skin yapacağım. Şöyle giriyoruz. Gördüğünüz gibi buradan giriliyor arkadaşlar. Ben Giant Alex yapmıştım. Zaten görmüştünüz. Ama siz bunu e, başka skinler de yapabilirsiniz orada. Oraya yazarak başka skinler de yapabilirsiniz. Ve ilkten böyle kol gözüküyor ama sonradan gidiyor. Evet bak geldi.
Ben burada kapılar bakabilirim.
Evet arkadaşlar böyle geldi. Neyse arkadaşlar, hepinize bay bay, görüşürüz.